Ganimeti bitirdiler. Şarj azaldı. Boşver. Ne için girdiğiniz önemli ya. Benim şu an bir işçi boşa çıktı. Gerek yok. Hiç iksir vermiyor. Bir sürü şey harcadım ha. Bak şu depoların hepsi do- dolu bak. Görüyor musun? Depolar dolu. Şimdi önce klan kalesine bakıyoruz. Klan kalesi boş. O zaman
Bana attı mı?
saldır. Allah Allah Allah.
Asker at asker.
Saldır.
on sekiz bin. on sekiz bin oldu.
Yay şeklinde.
La herkese asker attım. Bana altı tane okçu atmışlar ya. Bu kadar vicdansız insan olur mu lan? Herkese dev okçu attım. yedi sekiz tane istek vardı. Bir, te, bir, bir atmış sadece.
O da ben.
Nasıl kıydın lan okçuyu atmaya? Ha?
Dur şimdi videoya çekiyorum. Neyse bu videoyu koyamayacağız herhalde zaten.
Niye?
Çok konuştum. Sesini, sesini de kapatmadık. Vurdur vurdur. Kalenin içinde bir şey var mıydı? Hiç bakmadım. Var. Bakın arkadaşlar, kalenin içinde bir şey varsa gözüküyor zaten. Vallahi şu havan bizi bitirecek ya. Neyse iyileştirme atmadım hiç. Gene de iyi ganimet aldık ya. Bakın bizim klan bu. Dur. Evet. Maliyet map. Benim diğer hesapta bu. Bu profil diyebiliriz. Klana bekle.